Sevgili Gerçek TV izleyicileri, Ramazan sohbetlerinin 26.sındayız. İhsan Eliaçık hocamızla beraberiz. Sizden gelen soruları ve benim merak ettiğim soruları ya da aynı zamanda hocamızla konuşurken aklıma gelen soruları hocamıza sormaya devam ediyoruz. Hocam hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Hz. Muhammed nasıl öldü ve neler yaşandı hocam ölümünde ve ölümünden sonra?
Şimdi sıtma hastalığına tutuluyor. 15 gün evde dışarı çıkmaksızın teller içerisinde kalarak hasta olarak yatakta yatıyor. Ayşe'nin bulunduğu odada yatıyor. Çünkü peygamberin ev düzenine göre şöyle büyükçe bir salon var, dikdörtgen şeklinde. Oraya mescit deniyor. Onun kenarlarında küçük küçük odalar var. O odalarda her birinde bir eşi kalıyor. Onların kapıları önce mescide açıktı. Sonra orayı kapatarak dışarıdan böyle girilen mescitler. İşte onlardan bir tanesinde Ayşe'nin hücresi diyelim. Hani öyle 2+1 falan evde oturmuyor. Tek bir tane hücre. Böyle kanepe var orada. O böyle birkaç tane kapkacak var. Öyle çok acayip, aşırı derecede dikkat çekici bir tevazuyla yaşayan birisi. Ama her şey de ortada yani. Hatta bir zamanlar kapıda perde bile asılı değilmiş. Daha sonra oraya pencerelere falan perde asmışlar. Evde böyle banyo, tuvalet falan yok. O dışarı çıkıyorlar. Uzak bir yere gidiyorlar, geliyorlar. Ayşe'nin evinde 15 gün yatıyor. Alnından terler akarak sıtma hastalığına tabi tutuldu denir. İşte zehirlendiği iddiaları falan doğru değil. Bununla ilgili herhangi bir kanıt yok. Orada vefat ediyor ve vefat ettiğinde de Ayşe orada. Vefat haberini alır almaz diğer sahabeler hemen koşup gelmeye başlıyor. Hazreti Ali geliyor önce. Onun ailesi Haşimoğulları olduğu için kendi kabilesine mensup olanlar önce geliyor. Daha sonra diğerleri de gelmeye başlıyor. O esnada halife, daha sonra halife olacak Ebu Bekir ve Ömer şehir dışında veya uzak bir yerde oldukları için onlar da daha sonra geliyor. Peygamberin öldüğü yere geliyorlar. Bakıyorlar ki orada Ali ve onunla beraber bazı rivayetlere göre 17 kişi, bazılarına göre 8-9 kişi. O da anca alıyor zaten. Onun işte yıkanma, defin, sarılma işleri hemen başlıyor. Onlarla uğraşıldığını görüyorlar Ebu Bekir ve Ömer. Önce geliyorlar. Sonra onlara bir haber geliyor. Orada beklerken pazartesi günü vefat ediyor. Çarşamba günü gece yarısı ve akşama doğru defnediliyor ve defnedilirken kürek seslerinden defnedildiğini anladım diyor Ayşe bir rivayette. Dolayısıyla 3 gün cenazesi gömülmüyor veya 2,5 gün, pazartesiden çarşambaya kadar. Bu esnada olan olaylar var. Buna ilgili bir sürü tarih kitapları falan var. Ne oldu ne bitti diye. Şimdi özetini söylüyorum ben. Geliyorlar diyorlar ki Beni Sakife, Sakife oğulları diye bir kabile var. O kabilenin de bir büyük bir oturma yeri var. Böyle köy evi gibi falan. Orada diyor Ensardan Müslümanlar toplanmışlar. Ama onlar direkt peygamberin vefatına gelmediği anlamına geliyor. Gelmişler, bir bakmışlar orada küçücük oda zaten. Ne yapacak? Yapacak bir şey yok. O zaman bu defin işlemleri falan bitsin diye Herhalde onlar oraya gidiyorlar. Bir haber geliyor ki orada toplanmışlar ve peygamberin yerine birini seçmeye çalışıyorlar. Ebu Bekir ve Ömer de orada. Kim onlar diyor? İşte Sa'd bin Ubade, Ensar'ın ileri gelenlerinden. Sakifoğullarının odasında, salonunda veya bulunduğu çardak gibi yerde, Sakife deniyor oraya. Toplanmışlar, konuşuyorlar deyince Ebu Bekir ve Ömer oraya gidiyor. Sonra onlara gidiyorlar, diyorlar ki hayırdır niye toplandınız? Diyor ki yatağında hasta, yorganıyla beraber getirmişler. Evde hasta oldu ya. Bu kadar nedir yani? Peygamber vefat etmez. Ne oluyor size falan diye Ebu Bekir ve Ömer onlara çıkışıyor. Ya orada cenaze ya ne yapıyorsunuz siz falan deyince diyor ki ya diyor biz bu Kureyş'ten çok kişi öldürdük. Bu Ensar kabileleri yani Evs ve Hazreç kabileleri, Medineliler, Mekkelilerden, onların kabilesinden bir sürü kişi yok. Bunlar diyor bizden intikam almaya kalkar. Dolayısıyla bir an önce bu işi halletmemiz lazım. Peygamberin yerine bizden birinin geçmesi lazım. O zaten Kureyş'tendi. Bizden. Ya öyle şey olur mu diyor. Eğer peygamberin yerine geçecekse niye sizden birisi olsun? Peygamber biz 13 yıl onun yanındaydık yani. İlk inanan da biziz. Yani siz buraya ziyaret tamam destek oldunuz. Buraya geldik ama eğer olacaksa bu peygamberin kabilesinden ve onun yakınından, baştan beri onun yanında birisi olması lazım. Sizden mi olacak, ondan mı olacak, Kureyş mi olacak, muhacir mi olacak, ensar mı olacak diye orada bir tartışma başlıyor. Ali de peygamberin yanında defnetmekle falan uğraşıyor. O işlerle meşgul olmak için, çünkü önce bunu defnetmemiz lazım diyor. Sonra peygamberin amcası İbni Abbas var. O geliyor. Ali'ye diyor ki bak diyor bu Ebu Bekir'le Ömer bir yere gitti. Aldığım habere göre
Yerine birini seçecekler.
Sakife denilen yerde Beni Sakife'de toplanmışlar. Sahabenin ileri gelenlerine toplanmış. Peygamber yerine kimin seçeceğini tartışıyorlarmış diyor. Hazreti Ali de diyor ki ne alakası daha diyor cenaze olsa diyor amca diyor ya böyle bir şey olabilir. Yani biz olmadan diyor nasıl kimi seçecek? Olur mu öyle şey falan? Yok diyor bak sen oraya git diyor. Atı alan Üsküdar'ı geçiyor bak diyor. Sana uyarıyorum diyor. Şimdi Abbas da peygamber amcası ama Bedir'de esir düşmüş. Ebu Bekir'in ve Ömer'in ve Ensar'ın önüne geçecek. Öne geçerek bu Abbasilerin şeyi işte.
Yerine.
Abbasiler dedi ya onun atası yani. Peygamber amcası bir iddiada bulunamıyor. Çünkü kıdemi yok yani. Sen daha diyor Bedir'de döndün yani. Ve halife aslında gönlünde ama hiç olmazsa Ali diyor ki hani Haşimoğullarından. Ali de Haşimoğlu. Peygamber de Haşimoğlu. Abbas da. Burada kabilecilik çok güçlü. Bugünkü particilik gibi. Onun partisi, bunun partisi var ya. O gün hatta ondan daha 3 kat daha kuvvetli yani. Ama tamam hepsi de Müslüman, hepsi de peygambere inanıyor ama bu kabilecilik yani iflah olmaz bir şeye dönüşüyor. Neyse onlar orada tartışıyor, tartışıyor. Epeyce bir uzuyor iş. En sonunda Ebu Bekir ile Ömer ve onların tartışması öyle bir noktaya geliyor ki Kardeşim diyor, bu işi diyor iyice uzattınız diyor. Ver elini diyor. Bence diyor Ebu Bekir olmalıdır diyor. Ben ona biat ediyorum, gerek kalan herkes de biat etsin diyor. Ve Allah'ın peygamberinin yerine işte seni seçiyoruz, halifemiz sensin diye ona Arap geleneklerine uygun olarak böyle elini elinin üstüne koyarak sana biat ediyorum denir. O ve bu ona söz verme, bugünkü oy verme karşılığı gibidir. Ve biraz daha tehditler savuruyor Ömer. Diyor ki bak uzatmayın bu işi, fitne çıkarmayın. Peygamber orada cenazesi duruyor. Bu iş diyor bu şekilde tatlıya bağlayalım diyor. Ondan da biraz çekiniyorlar ve diğerleri de Ebu Bekir'e biat ediyor. Şimdi aradan işte salı geçiyor falan, birkaç gün geçtiğinde o esnada bir sürü tartışmalar oldu.
Ali yetişemiyor mu?
Yok, Ali hiç oraya gitmiyor. Zaten kabul etmiyor zaten.
Hani çıkmıştı ya gitmek. Ha.
Yani İbn Abbas git diyor ama olmaz öyle, gitmem diyor yani.
Ha gitmiyor. Pardon.
Onların yaptığı da ayıptır diyor. Böyle şey mi olur diyor. Bunu önce cenazeye kaldıracağız sonra diyor. Ama Ebu Bekir ve Ömer de Beni Sakife de aynı şeyi onlara söylüyor. Ya buraya toplanmışsınız da önce bir cenazeyi kaldırsaydık. Yok olmaz şimdi hemen halledeceğiz deyince onlar da orada kalıyor. İyi o zaman halledelim hadi nasıl olacaksa diyor. Uzadıkça uzuyor. Şimdi onlar geliyorlar daha hala.
Bu uzadıkça uzamasının nedeni mi yaklaşık 3 gün cenazenin kalkmamasına neden oluyor?
Evet. Evet. Yani orada bekliyor yani. Gömemiyorlar hemen. Hemen o gün gömülmüyor yani. 3 gün bekledi. Bazılarına 2 gün, bazılarına 2,5 gün falan beklediği söyleniyor. Veya ertesi gün gömüldüğünü söyleyen de var ama bekleme oluyor. Ve Ali orada yalnız kalıyor. Diğerleri de oraya gidiyor. Ali o esnada 9 kişi, 10 kişi veya 17 kişi olduğuna dair ve isimleri baktığımız zaman isimlerden kim oradaydı diye. İşte amcası Abbas, işte Fatıma, yakınları şu bu diye onların böyle isimlerini topladığı zaman işte 10-15 kişi falan yapıyor. Şimdi orada ilk cenazeyi Ali kıldırıyor. İlk cenazeyi. Şimdi benim bunları anlattığım bir video var. İnsanlar ona da bir açıklık getirmiş olalım. Peygamberin cenazesini 17 kişi kıldırdı. Başka hiç kimse yoktu diye mesela internette öyle benim konuşmam öyle geçiyor.
Anlatılıyor.
Birçok videoda böyle yazmışlar. Onunla ilgili de bir sürü sorular olmuştu. Benim orada anlatmaya çalıştım. İlk namazı 17, 15 veya 9. Yani bir elin parmağı kadar insan peygamberin ilk cenaze namazını kıldı ve gömdü. Oraya gömdü.
17 kişi. Diğerleri nerede orada?
Yani 10 ile 17 kişi arasında.
O diğerleri nerede? Onları niye çağırmıyorlar? Hani gelenler var ya.
Onlar orada tartışmayla uğraşıyor işte. Kimi seçeceğiz diye uğraşıyor.
Ha onlar gelinceye kadar gömmüş oluyorlar yani.
Gömmüş oluyorlar yani. Zaten orada bulunduğu yere gömülüyor.
O da kötü bir şey değil. O da kötü bir şey.
Cenazeyi alıp başka bir yere götürme diye bir şey yok.
O da kötü bir şey değil mi? O kadar insan gelmiş.
Tabii iyi bir şey değil işte. Hazreti Ali ona bozuluyor zaten. Ya bu bir ayıp ettiniz diyor. Böyle bir şey olmaz diyor.
Yok yok, gömülmesi de onlar gelmeden gömülmesi de kötü bir şey değil mi hocam?
Ama bu gömmemiz lazım. Onları bekleyemeyiz diyor yani. Bunun burada gömülmesi lazım. Çünkü Cenazeyi alıp da bir yere götürme de söz konusu değil.
Evine mi gömüyor?
Caminin yanına
Evinin bahçesine mi gömüyorlar?
öldüğü yere gömüyorlar.
Şu anda o zaman niye orada niye kimse ziyaret etmiyor o mezar yerini?
Peygamberler orada.
Orada bir şey yok mu? Hiçbir şey. Üzerine ev mi yapıldı? Boş mu?
Tabii tabii şu anda işte Medine-i Münevvere'de gömülü olduğu yer Ayşe'nin gömüldüğü yerdir şu anda.
Aynı Hazreti Muhammed.
Aynı yerdir yani. Peygamberler öldüğü yere gömülür diye bir rivayetten dolayı hiçbir yere götürmüyorlar. Öldüğü yatağa yer deşiyorlar. Orayı mezar yapıp gömüyorlar.
Niye kimse gitmez oraya hocam?
Daha sonra orayı şeye dönüştürüyorlar.
Ziyaret edilmez orası.
Ziyaret edilir canım, şu anda açık ziyareti yani.
Öyle mi? Hacca gidiyor.
Medine'yi tabii.
Ha, gidilir yani.
Tabii peygamberin mezarını ama
Hani mezar denilir ya, mezarı yoktur denilir, belli değildir denilir ya.
var. Orada gömüldüğü yere duruyor şu anda.
Var değil mi?
Yani açtığın zaman bir DNA testi bile alabilirsin yani. Gömüldüğü yerde şu anda duruyor.
Niye yapmazlar acaba öyle bir şey?
Ya belki de yapmışlardır bilmiyorum. Ve oraya bina yapılıyor. Türbe yapılıyor hafiften.
Hmm.
Genişletiliyor orası. Şu anda o küçücük hücre olmuş kocaman bir Medine-i Münevvere. Peygamberin mescidinin yattığı yer olarak, Peygamber mescidinin içinde mezarın olduğu yer olarak yayılmış.
Aile
Şimdi velhasılı kelam Ömer ve Ebu Bekir ve diğerleri daha sonra geliyor. Onlar da peygamber defnedildikten sonra gıyabi cenaze namazı kılıyorlar.
cenaze namazı kılıyorlar.
Cenaze namazı dediğim de şöyle. O zamanki cenaze namazı tam bugünkü gibi değil. Yani birisi başında duruyor, dua ediyor, güzel sözler söylüyor. Allah'ım bunu affet, şöyle iyi insandı, böyle iyi insan diye. Ve amin diyor. Millet dağılıyor. Amin diyen dağılıyor. Bir dua ediliyor. Amin. Cenaze namazı dediğim bu yani. Daha sonra bu işte iki saat sonra selam verme şeklinde cenaze namazına dönüşüyor. Seküler dildeki saygı duruşu gibidir. Yani insanlar anıt kabire gidiyor. Saygı duruşunda buraya çelenk bırakıyor. Çekiyor gidiyor ya. 3-5 dakika süren bir mezar ritüeli bu yani. Araplar arasında da geliyorlar. 3-5 dakika dua edip ayrılan gidiyor. Bir grup geliyor. Diye cenaze namazı diye işte kılınıyor şeklinde söyleyecek olursa kılıyor gidiyor. Kılıyor gidiyor. Böyle gruplar halinde gelip gıyabi cenaze namazını kılıp gidiyor ama cenaze böyle orta yerde dururken bir odada 15-16 kişiyle Ali kıldırıp gömüyor.
Kılınma olayı. Anladım. Hocam veda hutbesi neden var? Yani bu veda hutbesi Muhammed'in işte Hazreti Muhammed'in binlerce insana seslenmesi nedir olay?
Ha.
Ölümünden önceki.
Şimdi şöyle, o en son Mekke'ye ziyaretinde Mekke'ye hacca gidiyor. Sonra döndüğü zaman da vefat ediyor. Yani bu yatağa düşmeden önce uzun bir Mekke yolculuğundan gelince yatağa düşüyor zaten. Mekke'nin deki o son şeyde, ziyarette Mekke'de işte Kabe'nin kenarında böyle işte 100 kişiye, 200 kişiye, 500 kişiye hitaben çeşitli konuşmalar yapıyor. Dönüş yolculuğunda da çeşitli konuşmalar yapıyor. Bu konuşmaların birkaç yerde yaptığının birleştirilmiş haline veda hutbesi diyoruz.
Yani veda hutbesi bir meydanda toplanıp bütün laf aynı anda orada söylemiyor. Birkaç tane rivayet bir araya getirerek son konuşmalarından oluşan hitabeyle.
Aslında ölümünden önce olduğu için veda hutbesi deniliyor.
Veda hutbe, veda konuşmaları demektir yani.
Anladım.
Veyahut da son konuşmalar.
Son konuşmalar aslında. Yani öleceğini sonuçta bilmiyordu yani.
Tabii ve o da işte size bir insan hakları deklarasyonu gibidir veda hutbesi. İşte kadınların hakları vardır, erkeklerin hakları vardır. Arap'ın aceme üstünlüğü yoktur.
Onu mesela hadis olarak niye algılamıyoruz veda hutbesi?
Bütün insanlar Adem'dendir.
Hadis mi?
Hadis aslında canım. Tabii hadis.
Hadis aslında değil mi veda hutbesi dediğimiz?
Hadise veda hutbesi deniyor yani.
Anladım.
Peygamberi Mekke'de dinledim, şunları söyledi diyor birisi.
Hmm.
Öbürü ben de duydum diyor, ben de duydum diyor. Onlar işte veda hutbesi denilen diye meşhur oluyor. Ben bir veda hutbesi veriyorum diye. Yani Atatürk'ün mecliste günlerce süren nutuk okuması gibi bir şey yapmıyor yani.
Anladım.
Ömrünün sonuna doğru yapmış olduğu son konuşmalardan derlenen rivayetlere veda hutbesi deniliyor. İşte en meşhur şeyleri bir eşitlik ilanıyla ve haklar deklarasyonu şeklinde olmasıdır. Veda hutbesinin en önemli özelliği budur. Der ki bütün insanlar Adem'dendir. Adem de topraktandır. Arap'ın aceme üstünlüğü yoktur. Üstünlük ancak takva iledir. Kadınlara iyi davranın. Faizi kaldırılmıştır. İlk kaldırımda amcam Abbas'ın şeyidir. Ey insanlar, ey ashabım diye başlar. Ashabım demek arkadaşlarım demektir. Yani peygamberin bu yönü de benim bir kitabım var. Din adamı, rahip, kahin değil, arkadaş peygamber diye. Kur'an-ı Kerim çünkü onun hakkında arkadaş, sizin arkadaşınız sahab diye söyler. Sahabe arkadaşlar demek. Yani şöyle düşün. Böyle 60'ına doğru gelmiş bir insan. Şu an sen kaç yaşındasın?
60.
Ha, senden yaşıtız. Yani peygamber de bizim yaşlarımızda yani. Sen kendini genç hissediyorsun değil mi? <laughs>
Yo, bu ne hissettim? Ben herhangi bir yaşın içerisine koymuyorum kendimi.
Tamam.
O noktaya geldim hocam.
Yani şimdi görünüş itibariyle de genç görünen birisi. Yani 40-45'inde görünüyor. 60 yaşında, 63 yaşında ölmüş peygamber ama rivayetlere göre, tariflere göre böyle 40'ın biraz üzeri 50'ye gelmemiş gibi böyle dik yürüyen, şey yapan böyle insanlara ey arkadaşlarım diye sesleniyor yani konuşmada.
Yoldaşlar,
Ha yoldaşlar, arkadaşlar falan diye sesleniyor. Ashabım dediği o yani. Arkadaşlarım, ey insanlar diye orada böyle etkileyici sözler söylüyor. Onlar da daha sonra rivayet ediliyor. Ona da işte veda hutbesi diyoruz. Mesela o da çok önemli bir kaynaktır. Kur'an'ın içerisindeki hakları kimseye zulmetmeyiniz.
tek bir veda hutbesi mi var?
Sen kendisine zulmedilmesine de izin vermeyiniz diye devam eder.
Yine çok üzeri tek bir veda hutbesi mi var yoksa çok mu? Yani onda da bir tartışma konusu var mı tartışma?
Tek tabii var. 5-6 tane rivayet var.
Anladım.
Onların bir araya getirilmişi.
Hali.
Mesela onun sondaki tartışma bayağı meşhur bir tartışmadır. Mesela bir veda hutbesi metnine göre benden sonra size iki şey bırakıyorum der. Kur'an ve sünnet der.
Başka bir metne göre Kur'an ve Ehl-i Beyt der. Başka bir şeye göre de Kur'an der sadece. Şimdi sadece Kur'an dediği doğrudur. Şiiler Kur'an ve Ehl-i Beyt'i eklemiş.
Aleviler de söylüyor bunu.
Sünniler de Kur'an ve benim sünnetim demiş. Oraya eklemişler yani. Bunlar mesela daha sonra da üzerinde oynamalar falan olmuş. Özü itibarıyla, yani ben şu anda vefat ediyorum. Geriye Allah'ın bana gönderdiği bir kitabı bırakıyorum demesi mantıklıdır yani. En mantıklı olan budur. Benim ne yapacağım da, benim hadislerim de, benim ağzımdan çıkan sözler, insanlığa bıraktığım eserim de, mirasım hep bu kitabın içindedir demiş oluyor. Mesela şöyle düşün. Şimdi ben mesela şu ana kadar 26 tane kitap yazmışım. Benden sonrakilere eğer faydam olacaksa ya unutulup gideceğim ya da önemli şeyler söylediysem bir ihtiyaca cevap verdiysem insanlar bunu hatırlayacak. Benim insanlığa bıraktığım miras bu eserlerimdir yani. Onun dışındaki şeyleri kimse okuması da olur. Çünkü lüzumlu olan her şeyi ben oraya yazdım. Der gibi Peygamber de diyor ki ben size diyor bir kitap bırakıyorum diyor. Bunun dışındakilerle ilgilenmeyin diyor. Benim eserim burada diyor. Hepsini burada anlattım ben size diyor. Size bunu bırakıyorum diyor. Şimdi onunla yetinmiyor Müslümanlar. Hadisler lazım, o lazım, bu lazım diye böyle diğerlerinden şey çıkarmıyor. Ya onlar gerekli olsaydı bu kitabın içine zaten girerdi. Girmesi gereken kadar girmiş zaten.
Yeterli diyorsunuz.
Yeterlidir. Daha ne arıyorsun ki onun dışında?
Sevgili Gerçek TV izleyicileri, İhsan Eliaçık hocamızla yaptığımız Ramazan sohbetleri devam edecek. Bir başka sohbette görüşmek üzere. İyi geceler diliyorum.